İyi günler VIESSMANN kullanıcıları. Ee, VIESSMANN VITODENS sıfır elli T yirmi beş K W e, yarı yoğuşmalı üç eşanjörlü kombinin kullanım anlatımını anlatacağız. Aşağıdan başlayalım. Aşağıdaki vana grupları, kollar bu şekilde ise arkasındaki boruya açık anlamında. Şu vaziyette olursa kapalı anlamında. Kombiyi kullanın veya kullanmayın. Özellikle en dıştaki boruların vanaları açık kalacak. Eğer evinizde güneş enerjisi varsa güneş enerjisi kullanacağınız zaman şu vana kapalı, diğer vanalar açık olacak. Enerjiden sıcak suyunuzu alabilirsiniz. Eğer ki kombiden sıcak su almak istiyorsanız, evinizde enerji var ise enerjinin vanasını kapattıktan sonra şu vanayı açtığınız takdirde sıcak su ihtiyacınızı kombiden kullanacaksınız. Enerjiniz yoksa zaten bu gördüğünüz vanaların hepsi açık vaziyette duracak. Gaz vanamız bu konumdayken açık. Şu konumdaysa kapalı. Kombi çalıştığı müddetçe gaz vanası kapatmayın. Her daim açık kalsın. Kombimizin yoğuşma gideri buradan su akıtacak. Buradan su gelecek olursa şayet yoğuşma gideriniz tıkalı anlamına gelir. Kombimizin sağ tarafına bir tane manometremiz var. Bu bizim kombimizin içindeki su basıncını gösterir. Olması gereken değer bir buçuk. Eğer bu kombimizin su basıncı birin altına düştüğü takdirde mümkünse kombi kapalı iken, yani çalışmaz iken birin altına düştüğünü görürseniz kombimizin altında sol alt tarafta bir tane siyah doldurma musluğumuz var. Bunu aşağıdan baktığınızda sola doğru çevirmek kaydıyla bu şekilde çeviriyoruz. Bar göstergemiz yükseliyor. ikiyi geçmeyeceksiniz. ikiye gelmeden tekrar sağa doğru açmış olduğumuz doldurma musluğunu kapatıyoruz. Kapattık. Sigortamız aşağı konumda kapalı, yukarı konumda açık. Yukarı konumuna kaldırdık. Aç kapa düğmemiz burada. Görselleri de belirtilmiş. Düğmeye bastık. Cihaz çalışmaya başlayacak. Ekran ilk başta kendisini tanıyacak. Ee, dört tane tuşumuz var. Mode, e, aşağı yön tuşu, yukarı yön tuşu, OK tuşu var. Genelde hep mode tuşundan giriş yapacağız. Ana e, ekranımızda da çatı şeklinde bir evimizi temsil eden resim var. Evin içinde petek resmi var. Kombi petekleri ısıttığını gösterir. otuz iki, otuz bir, yirmi sekiz bizim ayarladığımız ayar değil. Kombinin içindeki muhafaza edilen suyun sıcaklığını gösterir. Alt tarafta saatimiz var. Şu anda kombi alevleme yaptı. Alev gaz çektiğini gösterir. Evin dışında kar tanesi resmi varsa kombimiz kış modunda. Mode tuşuna bastım. Hep modaya basacağız bu modelde. Karşımda evin içerisinde en çok kullandığımız sıcak su ve petek var. Hangi resim yanıp yanıp sönerken o esnada sağ taraftaki dereceden yükseltip çeşme suyumuz, yani kullanım suyunu yükseltip düşürebiliriz.
Tekrar modaya bastık. Petek sıcaklığımız geldi. yetmiş altıya ayarlamışız. Bunu mesela minimum otuz beş, maksimum yetmiş altı arasında kaç istiyorsak, atıyorum kırk sekiz istedik. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir daha modaya bastığımda hem petek resmi var hem haftalık zaman saati programı var. Yani bir hafta boyunca, iki hafta, üç hafta boyunca haftalık zaman saati programını aktif hale getirebilirsiniz. Şu anda off konumunda kapalı. Bunu, e, yapmak için yorumlar kısmına ya ekleme yapacağız ya da bir link atacağız. Oradan kullanabilirsiniz. Tekrar modaya bir daha bastığımızda kar tanesi resmi var. Bu kış modu anlamında. Bu kar tanesi resmi yanıp yanıp sönerken OK dediğinizde kombi kış modunda devreye girecek. Tekrar bir daha modaya bastım. Bu da güneş resmi çıktı ekranda. Bu da yaz modunda. Şu anda OK dersek kombimizi yaz moduna aldık. Kalorifer harici çalışmayacak. Yani kalorifer hattı çalışmayacak. Sıcak suyumuz aktif. Tekrar kombimizi kış moduna almak için de mode bir, iki, üç, dört. Dördüncü kez bak, bastık. Ee, kar tanesi resmini gördüğümüzde OK dersek kombimizi tekrar kış moduna almış oluruz. E, modaya bir defa bastığımda çeşme suyu geldi. Çeşme suyunda en çok kullanacağınız soğuk su karıştırmayacağınız bir derece olsun. Tekrar ikinci kez bastık. Kalorifer sıcaklığımız. Burada kendi oda sıcaklığınıza göre e, ayarlayabilirsiniz ama oda termostatı kullanırsanız yakıtınızda yüzde on beş oranda gibi yakıt sarfiyatınız düşer. Haftalık zaman saati. Tekrar bastık. Kış modu. Bir daha bastık. Yaz modu. Bir daha bastık. Standby, yani hazırda bekleme konumu. Don koruma fonksiyonudur bu. Ola ki evinizi terk edeceğiniz zaman kombiyi şalterden veya sigortadan kapatıp gitmek yerine özellikle kış aylarında bu resmi gördüğünüzde standby'ı tekrar OK derseniz ekrandaki bütün resimler gidiyor. Kombi kendisini don korumaya alıyor. Bu esnada hem elektriğimiz açık olacak hem gaz vanamız açık olacak. Tekrar diyelim seyahatten geldik. Kombi çalıştırmak için <clears throat> modayı bir defa bastım. Bir daha bastık. Buradaki dereceyi yükseltmeniz bir mantığı yok. Kombimizi kış moduna alacağız. OK diyeceğiz. Tekrar çalışacak. Bir de kombiye arıza yaptıralım. Resetleme işleminizi görelim. Evinizdeki elektriksel e, voltaj dalgalanmalarına karşı da kombi regülatörleri satın alabilirsiniz. Şimdi cihazımız arızaya geçti. F sıfır dört diye bir kod verdi. Her zaman aynı kodu vermez. yirmi otuz adet arıza kodumuz var. Siz hangi arıza kodunu görürseniz görün. Yapmanız gereken üç tane bir görev var. Ondan sonra yetkili servis aramanız lazım. F dört kodunu gördünüz. İlk başta bakacağınız su basıncı. Kombinin su basıncı birin altına düştüyse cihaz o zaman da arızaya geçebilir. O zaman ne yapacaktınız? Suyu takviye edecektiniz.
Su normal ise ikinci bakacağınız yer vana grupları. Vana grupları kombimizin tüm vanaları açık kalacak, sıcak suyunuz hariç. Baktınız bunlar açık. Bir baktık gaz vanamız kapalıymış. Bunu açık konumuna alarak cihaza resetleme yaptıktan sonra cihaz tekrar devreye girer. Bu vanamız da açıksa üçüncü bakacağınız yer ocağınız. Yani ocağınızda gaz olup olmadığını bir kontrol edeceksiniz. Eğer ocağınızda gaz yoksa yüz seksen yedi doğalgaz acil arayacaksınız. Eğer ocağınızda gaz varsa cihaza resetleme yapacaksınız. Resetleme ekranın sağ alt tarafında belirtilmiş bir tane e, yatay, bir tane yuvarlak, tekrar yatay var ve yatayların altından iki tane ok çıkıyor. Yani aslında şurayı size tanımlatıyor. Yatay, yatay. İki yatay tuşuna aynı anda bastığınız zaman resetleme. Basılı tuttum. bir, iki, üç. Elimi çektim. Cihaz kendini resetledi. Resetledikten sonra hala aynı kod ekrana geldiyse sağ taraftaki bulunan telefon numaralarından kombinizin yetkili servisinizi modelinizi belirterek arıza kaydınızı oluşturun. Bu kombimizin modeli Vitodens sıfır elli T. Ee, bir de kullanıcının en çok arızada yaptığı veya arıza değil de kullanımda zorluk yaşadığı bir bölüm var. Bunda haftalık zaman saati programı olduğu için e, kullanıcılarımız petek sıcaklığını yükseltmek için şöyle yapıyorlar. Modeye bastık bir defa. Çeşme suyu sıcaklığı geldi. Tekrar bir daha bastım. Petek geldi. Sadece burada petek sıcaklığını yükseltip düşürebilirsiniz ama tekrar bir daha modeye basıp petek yanıp yanıp sönerken şunu yukarı ve aşağı yaptığınızda aşağı off yazısı var. Bastık. Bu on oldu. Açık konuma alıyor haftalık zaman saati programı. Bunu okey dediğiniz anda haftalık zaman saati programına girer ve kullanıcınız yani haftada düşümlü olarak çalıştığı için peteklerinizi ısı göndermeyecek. Bunu kullanmıyorsanız ekranda hep off konumu kalsın. Bu anlattığımız bilgiler Vitopend yüz A bir C B yirmi dört K V model içinde uyumludur. İyi günlerde kullanın.